bir ay bir iş yerinde çalışmış. Tam bir gün kala patron da şirret birisi çıkarmış. Demiş maaşını da vermiyor. Şimdi bir hayal et yani adamın yerine koy kendini. O para demiş benim rızkımsa sen hiçbir şey yapamazsın elbet beni bulur demiş. O para da benim rızkım değilse çatır çatır ya sana helal olsun bir şey demiyorum. Adam gece yatıyor kafayı yiyor. O para benim rızkımsa beni bulur. Ne demek diyor böyle bir cümle ya? Adam korkuyor yani. Paramın rızkıysa Çocuğumun ciğerinden çıkar gene bunu bul. Sabah gidiyor kovduğu elemana. Ya kurban olayım şöyle al böyle al. Hatta yanına çağırmış. Bu arkadaş gitmemiş yok demiş. Ben gözüm yok getiriyorsa getiriyorsan sen getir demiş. <laughs> Allah'tan bilin böyle izzet oluyor yani. Yanındaki de soruyor ya birader diyor. Hani insan böyle bir durumda başka şeylere müracaat eder diyor. Sen direkt Allah diyorsun diyor. Vallahi demiş ben ne zaman başım sıkışsa Allah'a müracaat ettim. Allah da beni hiç boş çevirmedi. Şimdi ayıp olmaz mı başkasına etse? Şimdi bir şu itikada bak. Bir de işimiz Allah'a kaldı. Bir de şu cümleye bak. Bu itikat nerede? Şu bağnazca cümle nerede? Karanlıkta kara karıncayı gören Allah var. Senin rızkını mı unutacak aslanım ya? Sen nasıl bir Allah'a inanıyorsun ya? Nasıl bir Allah'a inanıyorsun?